Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'ya göre en kötüsü geride kaldı ve uçurumun eşiğinden döndük. Neyse ki demeyin. Çünkü I M F Başkanı Dominique Strauss-Kahn krizde en kötünün henüz sona ermediğini söylüyor. Birçoğunuz eminim ben niye spikerler gibi konuşamıyorum, ben niye akıcı konuşamıyorum, ben konuşurken niye tekliyorum, duraklıyorum diye içinizden geçiriyorsunuzdur. Niye biliyor musunuz? Kelime haznenizin zayıf olmasından. Kelime haznesi ne demek? Kelime bilginizin, kelime dağarcığınızın zayıf olmasından kaynaklanıyor bu. Bu nedenle çok çok okumalısınız. Bir araştırma yapılmış, dilimizde çok sözcük var. Ancak ortalama bir üniversite mezunu dahi iki bin iki bin beş yüz kelimeyle konuşurken, ki çok sayıda kelimeyle konuşması lazım, sıradan ortalama bir insanın iki yüz üç yüz, hadi bilemediniz dört yüz sözcükle konuştuğu anlaşılmış. Ne demek bu biliyor musunuz? Düşünce sistemimiz duruyor, üretemiyoruz, hayatı algılayamıyoruz, hayal kuramıyoruz, yeni fikirler ortaya atamıyoruz, kendimizi iyi ifade edemiyoruz demek. O nedenle kelime bilgimizi geliştirmemiz lazım. Sadece kelime bilgisi değil, kelimelerin anlamlarını da iyi bilmek lazım.